Beşiktaş'ın yeni altı numarası Lens forması giyiyordu geçtiğimiz sezon. Daha önce Bordeaux ve Mouscron formaları giymiş olan bir oyuncu. Kamerunlu bir seksen dokuz boyunda ve yirmi üç yaşında Beşiktaş'ın yeni altı numarası, yaklaşık olarak konuşulan bonservis bedeli, tabii henüz bir resmi açıklama yok bu konuda ama beş milyon avro civarında olduğu iddia ediliyor. Bonservis bedelinin Jean Onana ile ilgili olarak da işte lig performansı geçtiğimiz sezon Lens'ta yirmi bir maçta oynadı. dokuzu on bir olmak üzere yüzde seksen yedi pas yüzdesi, ikili mücadele kazanma yüzdesi altmış bir, hava topu kazanma sıfır virgül dört ve yirmi üç yaşında Jean Onana. Tabii ki sadece e, ilk etapta görsel bir istatistiği sizlerle paylaştık ama detaylı analizi şimdi tam da yeri gelmişken Alp hocama ben atayım pası. Hocam e, izlenimleriniz ilk etapta yaklaşık bir yarım saat bütün başlıkları ayırarak en az izlediniz.
Evet.
Ne diyorsunuz? Şenol Hoca'nın aradığı oyuncu mudur? altı numara olması nedeniyle nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, hemen hemen o pozisyona bir Amartey, eldeki Hadziahmetovic, e, Onana gibi oyuncuların da evrilebileceği bir Beşiktaş'ta öncelikli bir transfer midir değil midir? Bu konuyu bir e, kenara bırakmak gerektiğini düşünüyorum.
Ama şurada hocam e, şart düşelim. Amartey transferi henüz olmadı.
Olmadı tabii.
Olacak mı? Olmalı mı bu saatten sonra onu da konuşalım ayrıca. Buyurun devam edin.
Yani e, şunu çok net söylemem gerekiyorsa e, fizik kalitesi çok iyi. İkili mücadele zaten istatistiklerini ayrıca arkadaşlarımız verdi. Sen de e, okudun. Hava toplarındaki, pas yüzdesindeki başarısı ve oyuncunun e, aslında e, Veli e, bir stoper olarak da oynatabilme şansınız da var. Yani e, stoper mevkisinde her takımın elinde bence mutlaka minimum dört tane oyuncusu alternatif olmalı. Bunları kategorize de edilmeli mümkünse. Sol ayaklı, sağ ayaklı, hamle stoperi, denge stoperi. Eğer hedefiniz varsa, bir hedefi vurmak istiyorsanız mutlaka transfer politikanız ve planlamanız bu yönde olmalı. Bu nedenle ben oyuncunun e, transferine sıcak bakanlardanım. E, her ne kadar oyuncunun e, oynadığı maç sayısına baktığınız zaman, aldığı süreye baktığınız zaman hani e, mutlaka farklı şeyler söyleyebilirsiniz ama oyuncunun fizik kalitesi, oyuncunun ikili mücadelelerdeki başarısı ve bana göre senin de fikrin benim için çok önemli ama tam bir altı numara.
Net bir kesici.
Net bir kesici. Yani
Yani ofansif anlamda bir şeyler beklemek çok fazla hata olur.
yani şunu e, ben ona nakliyeci diyeyim. Hani bir nakliyecilik beklersiniz ondan. Hani alayım birinci bölgeden, ikiyi geçeyim, üçe iyi taşıyayım veya ikinci bölgede bana gelen topları çok kaliteli bir şekilde dribling yapayım, adam eksilteyim. Bunları beklerseniz biraz bu beklentilerinizden uzak bir oyuncu profili gibi duruyor. Ama Beşiktaş'ta kesiciliği iyi olan bir oyuncunun yanında taşıyıcılığı, nakliyeciliği iyi olan bir oyuncuyla birlikte farklı şeyler yapabilir. Bence kadro planlamasında Şenol Hoca'nın e, bu şekilde görev verebileceği bir oyuncu.
O zaman şöyle sorayım size.
Kesici olarak çok iyi bir kesici. Lütfen.
Ee, muhtemelen gelecek sezon şu an eldeki stoperlere bakarak söylüyorum.
Amartey'nin henüz transfer edilmediğini varsayarak konuşuyoruz.
Tamam.
Lyanco, Omar Colley ikilisinin stoperde olduğunu düşünelim. Ee, önde net bir kesici altı numara, net bir altı numara, ee, yüzde doksan özellik kesici olan bir oyuncu Onana olduğunda kanat beklerinin hücuma çıkışları çok daha rahatlar mı?
Evet.
Çünkü Onana'nın çok fazla rakip yarı sahaya gitmediğini düşündüğümüzde, tıpkı bu geride bıraktığımız sezondaki Torreira görevi gördüğünü düşündüğümüzde Masuaku ve Rosier'in muhtemel hücuma çıkışlarında ciddi bir rahatlık sağlar mı?
Sadece o mu? Şimdi onlara rahatlık sağlayacağı çok net. Çok net. Peki yanında oynayabilme ihtimali olan Gedson, Hadzi Ahmetoviç, Salih gibi alternatifler.
Jetson. Hatta gündemde Roberto Pereira var biliyorsun.
Roberto Pereira var. Olmadığı için hep senle oralara biraz temkinli gidiyoruz.
Evet, evet.
Ee, Veli, hani orada bir e, bir benzetme yapsam, çok örtüşmüyorlar. Ee, biraz daha Torreira'nın önde olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'daki Torreira'nın rolünü üstlenebilir ama Torreira öne taşıma özelliği de var.
Doğru, haklısınız.
Gol hunisi içine de giriyor çünkü dinamizmine güveniyor, dönüşlerine güveniyor.
Doğru. Doğru.
Hani bu oyuncu için sen de ben de izlediğimiz kadar bir hayli de izledik. Yani yirmi beş, otuz, kırk belki de maçtan kesintileri de izledik seninle beraber.
Görüş alanı biraz daha geniş.
Biraz daha evet, bu nedenle ben Gedson'un daha özgür. Hadzi Ahmetoviç mesela bana göre Konyaspor'daki rolü gibi oynamadı Beşiktaş'ta. Daha savunmanın içinde altı numara pozisyonda kaldı. Aslında Hadzi Ahmetoviç'in sekize evrildiği, hatta sekiz on numara pozisyonuna kadar evrildiği Konyaspor maçlarını çok fazlasıyla izledik.
Doğru.
Ama Beşiktaş'taki
Teklifler de varmış hocam Hacı Ahmetoviç'e bu arada.
efendim e, vardır, olacaktır da diye düşünüyorum ama e, hoca bunu bırakır mı?
Teklifler de varmış.
Bu e, orta saha kurgusundan vazgeçer mi? Transferler bunu mutlaka belirleyecektir. Bu nedenle de ben e, Onana'nın e, Beşiktaş için iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Hem kanat beklerine e, kesici özelliğiyle sağlayacağı özgürlük. Çünkü seninle şunu da çok fazlasıyla e, gözlemledik. Hani voleyboldaki dublaj diyoruz ya, pasör çaprazı falan artık ağzımız bayağı alıştı dünya şampiyonluğundan sonra. Oralara kanat beklerinin arkasına da çok fazlasıyla oyuncu dinamizmiyle dublaj yaptığı, kademe yaptığında çok fazla gördük. Oyuncuyu bu şekilde e, hocanın kullanmasını ben e, öngörüyorum. Elinde mutlaka bulunduracaktır. Ha, formayı kim alır? Hocanın takdiridir. Hocanın terazisi mutlaka bunun neticesini verecek.
Ee, yani Onana hocam beklentileri dediğiniz gibi aynı fikirdeyim. Ben de izlediğim kadarıyla. Ve sizin izlediğiniz bazı maçlarında stoper de az önce bahsettiğiniz oynamış. Yani oynadığı da var.
Hı hı.
Ve sertliği yüksek bir oyuncu. Ve caydırıcı müdahaleleri var.
Caydırıcı müdahaleleri olan.
Şenol Hoca'nın da benim de duyduğum ve öğrendiğim altı numarada benim öncelikli istediğim şey bu.
Evet.
Yani e, pasör özelliğinden o işin o kısmını ben başka oyunculara hallederim diyor Şenol Hoca.
Evet.
E, önce ben rakibi caydıracak Sert, agresif ve kesici özelliği olan bir altı numara istiyorum demiş. Zaten aksi halde Hacı Ahmetoviç zaten var elinizde.
Var.
Hocanın böyle bir isteği olduğu için bu tarz bir oyuncu alındı.